Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün şahane bir örgü modeliyle karşınızdayım. Bakar mısınız güzelliğine arkadaşlar? Çok şık, şahane bir örgü modeli. İnanılmaz kolay arkadaşlar. Yani göründüğü gibi böyle karışık gibi görünebilir. Lakin inanılmaz kolay ve çok çabuk ilerleyen şahane bir örgü modeli. Ön yüzü, arka yüzü hemen hemen yok arkadaşlar. Çift taraflı rahatlıkla kullanabileceğiniz şahane bir örgü modeli. Arkadaşlarım zincir sayısını merak eden arkadaşlarım olursa bakın bu şekilde beş, iki tane atlıyoruz, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki de atlıyoruz, on üç. Bu şekilde on üç ve on üçün katları olarak zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz. En sonda arkadaşlarım on üç ve on üçün katlarını ayarladıktan sonra yedi tane fazla zincir çekmeniz gerekiyor. Yani on üç ve on üçün katları çalıştınız. En sonda da yedi tane zincir çektiğinizde bakın modelimiz denk geliyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şimdi şu şekilde bir örnek çalışacağım için benim için on sekiz zincir yeterli. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Hemen parmağımı tutuyorum. üç tane zincir çektim. Hemen ilk zincirime bir trabzan. Hemen yanına ikinci trabzan, hemen yanına üç, hemen yanına dört. dört tane trabzan çalıştım. Kenar zincirimi de saydığım için toplam kenar trabzanım beş. iki zincir çektim. Alt sıradan iki tane atlıyorum arkadaşlar. Tekrar bakın zincir zincirimizi çektikten sonra hemen trabzanlara devam ediyoruz. iki, üç ve dört. dört tane trabzan çalıştık. Başta beş tane, iki tane zincir, bakın bir, iki tane burada zincir atlıyorum. Tekrar arkadaşlarım burada beş tane trabzan çalışacağım hemen. Evet. iki, üç, dört ve beş. Bakın beş tane trabzanımı da tamamladım. Şimdi burada ilk sıramızı tamamladık. Hemen üç tane zincir çektim. Örgümü çevirdim arkadaşlar. Bakın buradaki ilk trabzanıma bir trabzan, bakın ikinci trabzan, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. <clears throat> Pardon. Burada Kenar zincirimle beş tane trabzanım oluştu arkadaşlar. Şimdi bakın bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Buradaki dört trabzanımın ilkine sık iğne. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bakın bu, buradaki trabzanımın tepe noktasına da bir sık iğne. bir, iki, üç zincir, tığın üzerini sarıyorum. Buradaki beş tane trabzanımı hiçbir işlem yapmadan çalışıyorum arkadaşlar. dört. Buradaki kenar zincirime de bir tane, toplamda beş tane. Bakın modelimizin ikinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen şuradaki çiçekleri yapıyoruz. Bakın bir, iki, üç zincir. Burada ikinci trabzanıma bir trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. Kenar zincirimle beraber arkadaşlar beş tane trabzanım oluştu. Bakın şimdi şu çiçeği oluşturacağız arkadaşlar. Burada yapacağımız işlem hemen sizlere göstermek istiyorum. Trabzanımı çalıştıktan sonra buradaki üç zincir boşluğuna tığım üzerine bakın. Tığım üzerini sarmıyorum. Buradaki üç zincir boşluğuna şu şekilde geçiyorum ama sık iğnemi kapatmıyorum. Bu şekilde tutuyorum, tığın üzerini sarıyorum. Buradaki beş zincir boşluğuma bakın. Bir yarım trabzan, ikinci yarım trabzan ve üçüncü yarım trabzan. Hepsini bir kere de topluyorum. Buradaki sık iğnemi bu yarım trabzanlar, trabzanlarla birlikte kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir. Hemen buradaki zincir boşluğuma bir tane kaydırma çalışıyorum. Tekrar üç tane zincir. Buradaki boşluğa geçiş yapıyorum ve burada üç tane ikili trabzan çalışıyorum. Bakın. Şimdi tekrar üç zincir. Buradaki boşluğa bir kaydırma çalışıyorum. Tekrar üç zincir. Tekrar üç tane yarım trabzan. bir, ikinci yarım trabzan ve üçüncü yarım trabzan. Bu trabzanları toplamadan önce bakın buradaki zincir boşluğuna şu şekilde geçiş yapıyorum. Sık iğne yaparmış gibi hepsini bir kere de topluyorum. Bakın. Bu şekilde topladım. Hemen burada bir tane zincir çekiyorum. Tığın üzerini sarıyorum. Hemen burada beş tane trabzanımı yerine getiriyorum arkadaşlar. iki, üç, dört ve beş. Bakın bir modelimizi tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde şahane bir model. Şu şekilde. Tekrar arkadaşlarım buradaki zinciri ben beş tane çekiyorum ama siz dörtte üçte çekebilirsiniz. Yani bu çiçeği buraya sığdıracak kadar zincir çekmeniz yeterli. üç tane zincir, hemen tekrar trabzan çalışıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bakın dört tane trabzanımı tamamladım. Kenar zincirimle beraber beş tane oldu. Bakın bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyorum. Bakın buradaki üç zincirimiz var. Bu trabzanın yanlarında bu üç zincir boşluğuna bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Bakın buradaki zincir boşluğuna tekrar bir tane daha sık iğne. bir, iki, üç zincir. Şimdi tekrar bakın buradaki trabzanlarımı aynı şekilde çalışıyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzan ve kenar zincirime de bir tane, toplam beş tane. Bakın bir, iki, üç zincir, hemen örgümü bu şekilde çevirdim. Bakın hemen trabzanlarımı hiçbir işlem yapmadan sadece trabzan yapıyorum. dört trabzan çalıştım. Kenar zincirimle toplam sayım beş. Bakın şimdi ikinci çiçeği tekrar ediyoruz arkadaşlar. Tığın üzerini sarmıyorum. Bakın buradaki üç zincir boşluğuna şu şekilde ilmek çıkarıyorum. Üstünü toplamıyorum. Sık iğne yapar gibi yapıyoruz ama toplamıyoruz. Hemen tığın üzerini sarıyorum. Buradaki beş zincir olan boşluğuma yarım trabzan. Birinci, ikinci yarım trabzan ve üçüncü yarım trabzan. Bakın tığımın üzerinde bu sık iğnemizin ilmeği de beraber toplamda beş oldu. Bakın bir kere de topladım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen zincir boşluğuma bir kaydırma. bir, iki, üç zincir. Tekrar şimdi ikili trabzan. üç tane. iki, üç. üç tane trabzan. bir, iki, üç tane zincir. Aynı zincir boşluğuna bir kaydırma çalışıyorum. Tekrar üç tane zincir. Bakın. Buradaki zincir boşluğuna yarım trabzan. bir, ikinci yarım trabzan, üçüncü yarım trabzan. Bu yarım trabzanlarımı toplamadan önce bu üç zincir boşluğuna bu şekilde geçiş yapıyorum ve hepsini bir kere de topluyorum.
Hemen bir tane zincir çekiyorum. Yani bu topladığımız açılmasın diye hemen tığın üzerini sarıyorum ve burada beş tane kenar trabzanımı oluşturmuş oluyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar. Kolay olduğu kadar da gerçekten çok şık, şahane bir örgü modeli. Bakın bu şekilde hemen göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Gerçekten çok şık, birçok alanda kullanabileceğiniz şahane bir örgü modeli arkadaşlar. İsterseniz bir sıra daha çalışalım hemen. üç tane zincir. Bakın ikinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan ve beşinci trabzan. Bu zincirimi de sayarak çalıştım. bir, iki, üç zincir. Buradaki trabzanın kenarında üç zincir boşluğuma bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer köşedeki üç zincir boşluğuma bakın bir sık iğne. Tekrar üç zincir. Buradaki ilk trabzanımın üzerine trabzan yapmaya başladım. Aynı şekilde beş trabzanı tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın. beşinci trabzana da çalıştım. Şimdi üç tane zincir, tekrar aynı şekilde trabzanlarımı devam ediyorum. iki, üç, dört. Kenar zincirimle beş. Şimdi bakın tığın üzerini bu şekilde sarmıyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Bu üç zincir boşluğuna tığın üzerini sarmadan şu şekilde ilmeğimi tutuyorum. Ve zincir boşluğuma hemen üç tane yarım trabzan yapıyorum. Bu ilmeğimle beraber beş oldu. Bir kere de topluyorum. Hemen üç tane zincir. Aynı boşluğa bir kaydırma, üç tane zincir, aynı boşluğa üç tane trabzan çalışıyorum. İkili trabzan. Tekrar üç zincir. Bakın boşluğumuza bir kaydırma, tekrar üç zincir, aynı boşluğa üç tane daha yarım trabzan. üç yarım trabzanımı tamamladım. Buradaki üç zincir boşluğuma bakın tığın üzerini sarmadan sık iğne yapar gibi ilmek alıyorum ve hepsini birlikte topluyorum. Bir zincir, sıkı bir zincir çekiyorum ki topladığım ilmekler açık görünmesin. Yani daha düzgün dursun. Tekrar burada bakın beş tane trabzanımı tamamladım.
Ve bu şekilde modelimiz devam etmekte arkadaşlar. Gerçekten çok kolay. Kolay olmasına rağmen de gerçekten şık bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizlerin de beğendiği bir model olmuştur. Bakın bu şekilde saç bandı da çalışabilirsiniz. Çok şık bir model. Evet. Tamamlanmış hali de, yani büyütülmüş hali de bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir model. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Yorumlarınızı her zaman okuyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Destekleriniz daim olsun inşallah. Bugünkü videomuzun modeli de gerçekten çok şık, renk olarak da güzel göründü. Yani modeli açtı bu renk arkadaşlar. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.